Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Milli Eğitim Bakanlığı mezun biyoloji testlerinden kazanım kavrama testi otuz yediyi çözmek istiyorum. Dolaşım sistemi ikinci testi. Birinci sorudan başlayalım. Kan doku ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A'da kan hücreleri ve kan plazmasından oluşur demiş. Doğru arkadaşlar. Kanın yüzde elli beşi kan plazması, yüzde kırk beşi de kan hücreleri oluşturur demiş. Evet, bu da doğru. Kan plazması derken arkadaşlar su, kan proteinleri ve çeşitli iyonlardır. Evet, bu da doğru. Mesela kan proteinleri nedir? Fibrinojen, pıhtılaşmada görev alıyor. Albümin, ozmotik basınç pH dengesini ayarlıyor. Antikor savunmada görev alıyor. Mesela histamin kılcal damar geçirgenliğini ayarlıyor. Çeşitli iyonlar diyoruz. Mesela kalsiyum, sodyum, potasyum, magnezyum, bikarbonat iyonları da var arkadaşlar. Suda e, taşıma ve çözücü görevi var arkadaşlar. Kan hücreleri alyuvar yani eritrositler, kırmızı kan hücreleri, akyuvarlar, beyaz kan hücreleri, lökositler ve trombosit dediğimiz kan pulcuklarından oluşuyor kan hücreleri. Bu da doğru arkadaşlar. Kanda en fazla bulunan hücre çeşidi akyuvardır demiş. Hayır arkadaşlar, akyuvar değildir, alyuvardır. Yani eritrositlerdir. Kırmızı kan hücreleridir. E, sağlıklı bir erkekte bir milimetre küpte e, kanda beş altı milyon civarında var. Sağlıklı bir e, kadında da dört beş milyon alyuvar bulunur. Bu oranın erkeklerde daha fazla olmasının nedeni arkadaşlar erkek eşey hormonunun kan yapımı arttırıcı etkisinin olmasından kaynaklanıyor. Alyuvar sayısı cinsiyette, yaşa ve deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça sayıda bir değişiklik olabiliyor. Yükseğe çıkıldıkça atmosferdeki oksijen miktarı azalıyor. Bu nedenle birim zamanda vücudun gerek duyduğu oksijeni karşılamak için yüksek, e, yüksek yerlerde yaşayanlarda alyuvar sayısı daha fazladır arkadaşlar. Ee, aynı zamanda alyuvarlar embriyonik dönemde yani kan, dalak, lenf düğümleri ve karaciğerde üretiliyor. Hamileliğin son aylarında da e, kırmızı kemik iliğinde alyuvarlar üretiliyor. Bu ek bilgiyi de bilmenizde fayda var. Cevabımız yanlış sorduğu için E'dir. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda aşağıda kana ait bazı görevler verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur eşleştirmelerden? Bir de endokrin bezlerde üretilen hormonları hedef organlara götürme. Bu nedir? Taşıma görevidir. Vücudun su, asit ve baz dengesinin ayarlanması demiş. Bu düzenlemedir.
Akyuvar ve antikorlar ile vücuda giren yabancı maddeleri etkisiz hale getirme. Bu da savunma görevidir. Taşıma, düzenleme ve savunma olacak. Yani beş şıkkıymış. Kolay bir soruydu. Devam edelim. Üçüncü soru, küçük ve büyük kan dolaşımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Küçük kan dolaşımı arkadaşlar, kirli kanın kalpten çıkarak akciğere gidip temizlenip tekrar e, kalbin sol kulakçığına gelmesidir. Büyük kan dolaşımı da kalbin sol karıncığından çıkıp temiz kan aorta çıkıyor, vücudu dolaşıyor, kirleniyor. Üst anatoplar e, ve alt anatoplar damar vasıtasıyla sağ kulakçığa tekrar kalbe geri dönüş yapıyor. Bu da büyük kan dolaşımıdır. Küçük kan dolaşımı kalp ile doku hücreleri arasında gerçekleşir demiş. Hayır arkadaşlar, akciğer arasında gerçekleşir. Onun için A yanlıştır. Cevabımız çıktı ama biz devam edelim. Büyük kan dolaşımında amaç hücrelere besin ve oksijen taşımaktır. Doğru. Küçük kan dolaşımında amaç kanı oksijence zenginleştirmektir. Yani temizlemektir. Akciğerlerde kan temizlenir arkadaşlar. Doğru. Hem büyük hem de küçük kan dolaşımında kalp görev alıyor. Evet, doğru. Küçük kalp dolaşımı sağ karıncık ile başlar, sol karıncık ile biter. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız A olarak çıktı. Ben size şurada tekrar göstereyim. Bir tane kalp çizeyim. Şöyle bir kalp olsun. Bizim duruşumuza göre tam tersini düşüneceksiniz arkadaşlar. Şu kısım sol, şu kısım da sağ. Kulakçıklar, karıncıklar. Şu kısımda kulakçık. Küçük kan dolaşımı ne dedik? Sağ karıncıktan şurada akciğerleri, şurada akciğerlerimiz olsun. Akciğer atar damarı ile, akciğer atarı ile kan, kirli kan akciğerlere giriyor, temizlenip sonrasında akciğer toplar damarıyla sol kulakçıktan tekrar kalbe geliyor. Bu küçük kan dolaşımı. Büyük kan dolaşımı da temizlenen kan aort yardımıyla vücuda dağılıyor. Vücutta dolaşıyor, kirlenip üst ve alt anatoplar damar sayesinde sağ kulakçığa geliş, giriş yapıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu da büyük kan dolaşımıdır.
Şekli de bu şekilde çizebilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız yanlış sorduğu için A şıkkı. Devam edelim. Dördüncü soruda aşağıda karaciğer kılcallarındaki bir maddenin değişimi gösterilmiş. Grafiğe göre X maddesi seçeneklerinden hangisi olamaz diyor. Dikkat edin, karaciğer kılcalı arkadaşlar. Madde bir süre sonra artış gösteriyor. Üre demiş. Üre olabilir mi? Olabilir. Neden olur? Amonyak vardır. Amonyak üreye çevriliyordur. Üre artışı olabilir. Depolanan glikojendir. Glikoza çevrilir. Olabilir mi? Olabilir. Kirlidir. Ee, gelen kan kirlenmiştir arkadaşlar. Kirlendiği için karbondioksit miktarı artış gösterebilir mi? Gösterebilir. A vitamini var mıdır karaciğerde? Vardır. Bu da olabilir. Ancak safra olamaz arkadaşlar. Neden olamaz? Safra kanda yoktur. Sindirim enzimidir. Sadece vücut boşluğunda bulunur. Yağların sindirimini sağlar. İnce bağırsakta görev alıyor. Tamam mı? Onun için cevabımız D olacak. Safra. Devam edelim. Beşinci soruda aşağıdaki faktörlerden hangisi kalbin çalışma hızını etkilemez demiş. Kanın pH değerinin azalması. pH metrede arkadaşlar sıfır ile on dört aralığı var değil mi? sıfır yedi arası asitlikti. yedi on dört arası da bazik özellik gösteriyordu. pH metrede azalma görülüyorsa asitlik artıyor demektir. Asitlik artarsa kalbin çalışma hızı artar. Kandaki karbondioksit miktarının artması asitliği artıracağı için arkadaşlar çalışma hızını arttırır. Sempatik uyaranlarla otonom sinir sisteminin uyarılması demiş. Bu da artış gösterir arkadaşlar. Vücut ısısının artması. Vücut ısısının artması kalbin çalışma hızını arttırır. Aynı zamanda adrenalin, tiroksin hormonlarının çalışması da e, kalbin çalışma hızını arttırabiliyor değil mi? Ateşli hastalıklar da çalışma hızını arttırır. Mesela asetilkolin dersek, asetilkolin ve parasempatik sinir dersek arkadaşlar, mesela onuncu beyin siniri, vagus siniri örnek vereyim. Bunlar arkadaşlar azaltıcı görevi vardı değil mi? Kalbin atış hızını azaltır. Kandaki oksijen miktarının azalması kalbin çalışmasıyla ilgili değildir arkadaşlar. Cevabımız E olacak. Tamam mı? Devam edelim. Altıncı soru arkadaşlar.
Kalbin alt tarafında yer alan dokulardan fazla maddelerin dolaşım sistemine tekrardan kazandırılmasında verilen yapılardan hangi sıra ile geçiş yapılır diye sorulmuş. Bu soru arkadaşlar sınavlarda gelen bir soru, güzel bir soru. Sıralama soruluyor sınavlarda arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi bunu karıştırıyorsanız arkadaşlar size bir formül vereyim. Kapak, süs. Bunu bilirseniz arkadaşlar soruyu çok rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Şu kısım lenfi, şu kısımda kan sistemini gösteriyor. K burada kilus borusu ya da lenf kılcalı diyebilirsiniz. Peke sarnıcı P, G göğüs kanalı, S sol köprücük altı toplar damarı, Ü üst ana toplar damar, S de arkadaşlar kalbin sağ kulakçığı oluyor. Şimdi bakalım, burada K yok, kılcallar yok. Onun için peke sarnıcından başlıyoruz. dörtte başladık. Cevabımız dikkat ederseniz ya C olacak ya da D olacak arkadaşlar. P'den sonra G geliyor. G göğüs kanalı demiştik. İkinci bir olacak. Yani göğüs kanalı. D'yi de eledik. Cevabımız çıktı arkadaşlar. Göğüs kanalından sonra S demiştik. Sol köprücük altı toplar damarı. Sonra üst ana toplar damar. En sonda kalbin sağ kulakçığı diyoruz. Cevabımız dört, bir, iki, beş ve üç olacak. Bu soru arkadaşlar sınavlarda geliyor. ÖSYM'nin de sevdiği bir soru tarzıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Yedinci soruda kılcal damar boyunca kan basıncı azalmayıp sabit kalsaydı faktörlerinden hangilerinde artış gözlenirdi diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar kanın ozmotik basıncı kılcal damar boyunca sabittir. Bunun nedeni kan proteinlerinin büyük yapılı olması ve kılcal damar dışına çıkamamasıdır. Kanın ozmotik basıncı değişmez, yani sabittir. Şıklarda ikiyi elememiz lazım. Artış sorulduğu için. Kan basıncı atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru azalış gösteriyor, değil mi? Şimdi arkadaşlar yirmi beş milimetre civa seviyesinde ozmotik basınç var.
Atar damar ucunda bu basınç kırklarda, toplar damar ucunda da on beş civarında, tamam mı? Toplar damara doğru e, azalış gösteriyor. Kan basıncı ozmotik basınçtan e, büyük olduğunda su ve suda çözülmüş maddeler kılcal damardan doku sıvısına, doku boşluğuna geçiyor. Eğer bu azalış göstermeseydi, yani sabit kalsaydı bu sürekli artış gösterecekti. Demek ki doku sıvısında bir artış olacaktı. Bir var. Lenf sıvısına geçen madde miktarında da artış olacaktı. Neden? Çünkü kan ve ka-, e, kaybettiği protein, e, ve sıvıyı lenf sistemi sayesinde yeniden kazanıyor. Lenf sisteminin görevi neydi? Doku sıvısındaki fazla proteini ve sıvıyı sindirim sisteminde emilen yağı, yağ, e, yağda eriyen vitaminleri toplayıp kan dolaşımına ulaştırıyor tekrar. Tekrar geri alıyor değil mi? Emiyor. Eğer doku sıvısında miktar fazlaysa o zaman lenf sıvısına geçen miktar da fazla olur. Bize artışı sorduğu için cevabımız bir ve üç, yani C şıkkı olacak. Devam edelim. sekizinci soruda al yuvar ve ak yuvarlar için. Al yuvar arkadaşlar kırmızı kan hücreleri, yani eritrositler. Ak yuvarlarda lökosit dediğimiz hücreler ya da beyaz kan hücreleri. Aktif hareket ile damar dışına çıkma. Bu arkadaşlar ak yuvarla alakalıdır. Al yuvarlar pasif hareket eder ve damar dışına çıkamazlar arkadaşlar. Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretimi demiş. Substrat düzeyinde fosforilasyon nerelerde vardı? Üretiliyordu glikolizde ve Krebs'te. Değil mi? Glikolizi bütün oksijenli ve oksijensiz bütün canlılar yapıyordu. Değil mi? Onun için evrensel bir olay olduğu için ikisinde de var. Bu ortak. Olgun hücrelerde çekirdek bulunmaması demiş. Bu da al yuvarın özelliğidir arkadaşlar. Bize ortak özellik sorulduğu için yalnız iki, yani A şıkkıymış. Devam edelim. Dokuzuncu soru atar, toplar ve kılcal damarlar için özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Bize ortak soru sorulduğu için arkadaşlar biz burada kılcal damardan gitmemiz gerekiyor. Kılcal damarda sadece endotel tabakası var.
Tek katlıdır. E, atar ve toplar damarlarda en dışta bağ doku, sonra düz kas ve endotel tabakası vardır. Kılcal damarda sadece tek katlı endotelyum tabakası bulunur. Ortak öncül sadece yalnız üç oluyor arkadaşlar. E, toplar damarda elastik lifler ve düz kas e, miktarı atar damardan daha azdır. Bunu bilin arkadaşlar. Ortağı sorduğu için yalnız üç olacak cevabımız, yani C şıkkıymış. Devam edelim. onuncu soruda aşağıda grafiklerde kan damarları ile ilgili bazı değişimler verilmiş. Buna göre doğru olan seçenek hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A atar, K kılcal, T de topları gösteriyor. X'te dikkat ederseniz en yüksek atar, en düşük kılcal verilmiş. Bu arkadaşlar kanın akış hızıdır. Tamam mı? Neden en düşük kılcalda? Çünkü kan ilerlerken kılcal damar daha çok oluyor. Daha küçük çaplı ama dallanarak gittiği için e, en az hız onda oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Kanın akış hızı. Bu grafikleri bilmek zorundasınız. Sınavlarda geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Y'de atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru kan basıncında azalma görülüyor demiştik. Z'de arkadaşlar toplam damar çapını gösteriyor. En fazla toplam damar çapı neydi? Kılcallarda vardı değil mi? Sonrasında toplarda, en az da atar damardaydı. Cevabımız onun için A olacakmış. Devam edelim. on birinci soruda kalbin atış hızını yavaşlatan parasempatik sinir aşağıdakilerden hangisidir? Vagus siniri arkadaşlar parasempatik sinirdir ve kalp atışını yavaşlatır. Aynı zamanda kalp atış hızını yavaşlatan ne vardı arkadaşlar? Asetilkolin vardı değil mi? Bunu da bilin. Devam. on ikinci soru son soru arkadaşlar. Atrioventriküler düğümler uyarıldığında olaylarından hangileri gerçekleşir demiş. Bu soru arkadaşlar kalbin çalışma sırasında gerçekleşen olayları bilmenizle ilgili bir soru. Bu soru e, Ö S Y M'nin sevdiği soru tarzlarından, e, bu sırayı bilmek zorundasınız arkadaşlar. Şimdi sağ kulakçık duvarında bulunan sinoatrial düğümler kalbin e, atışını başlatıyor. Kulakçıklar kasılıyor, kan karıncaya geçiyor. Sinoatrial düğümden yayılan uyarılar atrioventriküler düğümü uyarıyor. Bu düğümler de his demetlerini uyarıyor. His demetleri karıncıkların duvarında dallanarak Purkinje liflerini oluşturuyor. Tamam mı?
His demetleri karıncıkları e, kasılmasını sağlıyor. Karıncıklar kasılınca da sağ karıncıktan kan akciğer atar damarına gidiyor temizlenmek için. Sol taraftan da kan aorttan bütün vücuda dağılıyor. Tamam mı? Bu sırayı bilmek zorundasınız. Ee, bu soru bu sırayla çözülüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer karıştırıyorum derseniz size bir e, kod vereceğim. Hikaye anlatacağım. Oradan e, yaparsınız, daha iyi olur. Şimdi e, kodu yaz. Sadık kul elindeki kapakla avda hindi karnından yarım ay şeklinde vurdu. Yazalım. Sadık kul elindeki kapakla avda hindiyi karnından yarım ay şeklinde vurdu. Tamam mı? Şimdi buradaki sağ arkadaşlar sağ kulakçık duvarında bulunan sinoatrial düğümü gösteriyor. Kul, kulakçık, kulakçıkların kasılması. O zaman sinoatrial düğüm uyarılıyor, kulakçıklar kasılıyor. Ve triküspit ve biküspit kapakçıklar açılıyor. Tamam mı? Bu ayrıntı arkadaşlar ama gene de sırayı bilin diye yazdım. Avda atrioventriküler düğümler uyarılıyor ve bu da his demetlerini uyarıyor. Hindinin hisini de his demeti olarak alın. His demetleri karıncıkların kasılmasını sağlıyor. Karıncıklar kasılır. Karıncıklar kasılınca yarım ay kapakçıkları açılır ve kan pompalanıyor. Tamam mı? Şimdi bakalım. Atrioventriküler düğüm uyarılıyorsa his demetleri uyarılacak ve karıncıklar kasılacak. Karıncık gevşer demiş. Hayır, gevşemez.
Ne olur? Kasılır. Triküspit kapak kapanır demiş. Şimdi arkadaşlar, e, triküspit kapak ne oluyordu? Evet, kapanacaktı. Burada açılıyordu. Bu uyarıldıktan sonra o kapanacak ki tekrar kan geriye sıçramasın diye. Kan karıncıklara dolar demiş. Kan karıncıklara dolmuyor. Karıncıktan vücuda gidiyor ya da akciğere gidecek kan. Bu da yanlış olur. Cevabımız yalnız iki olacak. Yani B şıkkıymış. Umarım e, hikaye sizin hoşunuza gider arkadaşlar. E, çünkü hikayeleştirirseniz e, sırayı karıştırmazsınız. Bu sorular kesinlikle e, sınavlarda gelen sorular arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Testimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.